Merhaba, matematik öğrenmeye hoş geldiniz. Bu hafta neler öğrendik serimizin altıncı sınıfların ikinci dersindeyiz. Bu dersimizde bölünebilme kurallarından bahsedeceğiz. Bölünebilme kurallarında iki, iki ile bölünebilmesi için, yani tam bölünebilmesi için veya kalanın sıfır ol-, olması durumu olarak bahsedilir. Yani iki ile tam bölünebilmesi için birler basamağı sıfır, iki, dört, altı, sekiz olmalıdır. Yani burada biz ne diyeceğiz? yüz yirmi sekiz. yüz yirmi sekiz birler basamağına bakıyoruz. Ne? sekiz. sekiz çift olduğu için bizim yüz yirmi sekiz ikiye tam bölünür. Peki bölünmeyen herhangi bir durum yazalım. üç yüz yetmiş bir. Bir tek bir sayı olduğu için bu bölünemez. Peki bölünemediği durumda kalan ne olabilir? Kalan da bir olur arkadaşlar. Ee, üç ile bölünebilme kuralı. Rakamları toplamı üçün katı olmalıdır. E, rakamlarını topladığımız zaman üç, yedi, iki ne yapar? on iki. E, on iki yaptığı için ne diyoruz? üçe tam bölünür diyoruz. Az önceki yazdığımız örneğin aynısını bunun için ele alırsak rakamlarını topladığımız zaman on bir yapar. on bir üçe tam bölünmediği için bu üçe bölünmez diyoruz. Peki üçe bölümden kalan ne olabilir? bir, iki olabilir. üç olamaz. dört ile bölünebilmesi için son iki basamağı dördün katı olması lazım. Yani bu sefer biz ne yapıyoruz? Son iki basamağa bakıyoruz. yirmi dört. Burada ekstradan şunu söyleyelim. E, son iki basamağa bakıyoruz ama yine dördün katı mı değil mi anlayamadık. O zaman ne yapıyoruz? yirmi dördü ikiye bölüyoruz. Ne yapar? on iki yapar. on iki ikiye bölünür mü diye baktığımız zaman, yani iki kere ikiye baktığımız zaman ne yapar? iki kere iki dört. Yani dörde bölünme kuralına bakmış oluruz. on iki birler basamağına baktığımız zaman yeterli olur. Yani bir kere ikiye böldüğümüzde basamakları bir tane azaltıyoruz mantığını kullanabiliriz. Burada e, kalanımız neler olabilir? bir, iki, üç olabilir eğer bölünmediği durumda. E, beşe kalansız bölünebilmesi için sıfır veya beş olmalıdır birler basamağı. Bu en basitlerden biridir. Birler basamağı beş olduğu için direkt doğrudur diyoruz. Burada kalan ne olabilir? bir, iki, üç, dört olabilir. Yani burada bu kalanlardan bahsetmemizin sebebi beşten küçük oluyor. bir, iki, üç, dört kalan beşten küçük olması gerekiyor. Bunu vurgu yapmak istedik aslında. altı ile bölünebilmesi için hem iki hem de üçe bölünmesi lazım. Buradaki hem bağlacı şunu ifade ediyor aslında. İkisi de aynı anda gerçekleşmesi gerekiyor. Yani birler basamağının çift olması lazım. Aynı zamanda rakamlarının toplamı da üçün katı olması lazım. Birler basamağımız çift, rakamları topladığımız zaman altı yapar. altı da üçe tam bölündüğü için ne diyoruz? Bu sayı altıya tam bölünür diyoruz. Bazen bu karıştırılabiliyor. Onunla alakalı bir tane örnek verelim. Ee, mesela yüz otuz yedi. Diyoruz ki bu yüz otuz yedi veya yüz otuz yedi olmadı. Şuraya bin yüz otuz yedi diyelim.
bin yüz otuz yedi altıya tam bölünür mü diye bakacağız. Hem iki hem üç ifadesini de kullanabilirler bazen. E bakıyorum bu ikiye bölünmüyor. O zaman ne diyorum? Bu ikiye direkt bölünmez demiyoruz. Tabii ki e, bu ikiye bölünmediği için altıya da bölünmez. Ama bunu bu şekilde yorumlamıyoruz. Veya e, bunu değiştirelim. bin yüz otuz sekiz yapalım. yüz otuz sekiz ikiye tam bölünür. Ama direkt bölünür diye diyemiyoruz. Mesela bin yüz otuz yedi demiş olalım. Şey bin yüz otuz sekiz demiş olalım. ikiye tam bölünür. O zaman bu altıya bölünür diyemeyiz. O yüzden rakamların hepsini toplayıp ona göre yorumlamamız gerekir. Rakamları topladığımız zaman da burada o on üç yapar. sekiz, on üç yapar. on üç nedir? üçün katı değildir. O yüzden bu bölünemez diyoruz altıya. Yani sadece ikiye bölünmesi yeterli değil. Sadece üçe bölünmesi yeterli değil. Hem iki hem üç diyorsa ikisini de aynı anda sağlaması gerekiyor. sekize bölünebilmesi için son üç basamağa bakmamız lazım. dört yüz otuz iki. Şimdi dört yüz otuz ikinin sekize bölünüp bölünmediğini anlamak zordur. Az önce dörtlerde açıkladığımızın aynı mantığını burada uygulayalım. dört yüz otuz ikiyi ikiye bölelim. Bakın bir kere ikiye bölüyorum. Ne çıkar sonucu? E, iki yüz on altı çıkar. E, ikiye böldük. Şimdi ben burada dörde bakabilirim direkt. Direkt dörde bakabilirim. Yani son iki basamağa bakıyorum. dörde bölünür mü? Bölünür. O zaman bu sekize tam bölünür diyoruz. Ama yine anlayamadık diyelim. O zaman son iki basamağı ne yapacağım? ikiye böleceğim. Son iki basamağı ikiye böldüğümde sonuç ne çıkacak? sekiz. Şimdi neye bakacağım ben? sekizin ikiye bölünüp bölünmediğine bakacağım. sekiz de ikiye tam bölündüğü için ne diyoruz? Bu sayı sekize tam bölünür. Çünkü bakın burada da ikiye baktım. iki, dört ve sekiz yapar çarptığım zaman sonucu. dokuza bölünebilme, rakamları toplamı dokuzun katı olacak. Aynı üçteki gibi. Rakamların hepsini topluyoruz. on sekiz çıkmış, dokuzun katı olur. Bu da en basit bölünebilme kurallarından biridir. ona bölünebilme kuralı aslında ona bölünebilme kuralı altı gibidir. Yani nereden geliyor? iki ve beşten geliyor. ikiye bölünebilme kuralı neydi? sıfır, iki, dört, altı ve sekiz olması lazım birler basamağının. beşe bölünebilme kuralı nedir? sıfır ve beş olması lazım. E, ben bunu ikisini aynı anda gerçekleştireceği için alacağım değer nedir burada? Sadece sıfır olan değer olur. Yani birler basamağı sıfır olmalıdır. Buradan geliyor. on bire bölünebilme kuralı. Biz buraya burada bir tane örnek üzerinden açıklamak istiyorum. Bunlar normalde müfredatınızda yok. on bir, on iki, on beş müfredatta yok ama ekstra işinize yarayacağını düşündüğüm için ben bunlara da yer vermek istiyorum. Böyle altı basamaklı bir sayı yazalım. on bire bölünebilmesi için sırayla sağ taraftan artı vermeye başlıyorum. Artıyı verdim. Eksi, artı, eksi, artı, eksi sırayla artı ve eksi verdim. Artıları şimdi toplayalım. iki, altı daha, sekiz, dokuz daha, on altı yaptı.
Pardon, on yedi yaptı. on yedi. Şimdi biz e, eksileri toplayalım. bir, iki, üç de burada ne yapar? E, beş yapar. E, ben burayı değiştirmek istiyorum. Şu birlerden bir tanesini iki yapalım. E, iki yapalım. bir, iki daha üç, üç daha altı yapar. altıyı da buraya yazdık. Eksileri kendi arasında topladım. Artıları kendi arasında topladım. Şimdi bunları çıkartıyorum. Çıkan sonucumuz on bir. on bir olduğu zaman veya on birin katı olduğu zaman bu çıkan sonuç. O zaman bu sayı on bire tam bölünür diyoruz. Yani bu sayı on bire tam bölündü. Veya ne çıkabilir sonuçlar? sıfır sağlar, yirmi iki sağlar. Sonuç otuz üç çıkarsa da yine sağlar. Yani bu şekilde on birin katları sağlar arkadaşlar. on ikiye bölünebilme kuralı altı ve ondaki gibi aslında. Biz on ikiyi hangi sayıları çarparak oluşturabiliriz? Hangi sayılardır bu da? dört ile üç. Hem dörde bölünecek hem de üçe bölünecek. Ancak burada altı ile ikiyi de düşünebilirsiniz. Ama altının içerisinde zaten iki ve üç olduğu için bunu kullanamayız. Yani buradaki bağlaçlar birbirlerini sağladıkları için bunu kullanamıyoruz. O yüzden neyi kullanmamız lazım? dört ve üçü. Yani bölünebilme kurallarında aynısı içerisinde barındırmaması gerekiyor. on beşte de ne vardır? beş ve üçe bölünmesi gerekiyor. Peki ben sizlere iki tane soru bırakmak istiyorum. Bu sorulardan biri yirmiye bölünebilme kuralı nedir? Şıklara yazın ve e, diğeri de nedir? E, yirmi yediye bölünebilme kuralı nedir? Bunları da sizler araştırıp bulup yorumlara yazın isterim. Veya kendi yorumlarınızı da ekleyebilirsiniz. Araştırmadan kendi fikrinizi de buraya ekleyebilirsiniz. Farklı soru kalıplarına bakalım bir de. Eksik basamak soruları. Yani bize ikiye bölünebilmesi için yerine hangi rakam gelinebilir? E o zaman ben ikiye bölünebilme kuralını baz almam lazım. Burada soru işaretini e, bulabilmek için. Soru işaretine ben hangi sayılar yazabilirim? Birler basamağı çift olması gerektiği için e, ne yazabiliriz? sıfır, iki, dört, altı ve sekiz yazmamız lazım. E, burada birden fazla kuralları da karşılaştırmayı da sorabiliyor. İkisini de aynı anda içerisinde barındırabiliyor. üçe bölünebilmesi için de rakamları toplamın üçün katı olması lazım. E, iki ile biri topladım üç. Ben üçe ne eklersem üçün katı olur. sıfır eklersem olur mu? Olur. üç eklersem olur mu? Olur. altı eklersem olur. dokuz eklersem olur. Yani sıfır, üç, altı, dokuz yazabilirim. Bunların ikisinin aynı anda içinde barındırdıkları da olabiliyor. Mesela iki, dört ve soru işareti diyelim. Bu sayı hem ikiye hem üçe bölünme durumunda karşımıza hangi durumlar çıkar onu soruyor. O zaman ben soru işareti yerine ne yazacaktım? sıfır, iki, dört, altı ve sekiz yazacaktım. Bunu burada belirtmiştik. ikiye bölünüyorsa. Bakın burada diyor ki hem iki hem üç diyor. Tekrar buraya not alalım. Hem iki hem üçe bölünmesi gerekiyor. Bunları yazdık. Şimdi rakamları toplayalım. dört ile ikiyi toplarsam ne olur? altı. O zaman ben altı üçün katı olması için üçün katlarını eklemem lazım. Bu da burada seçenekler arasında ne var? sıfır ve altı var. Yani diğer seçenekleri yazmıyoruz buraya. üç ile dokuzu buraya yazamıyoruz. Çünkü birler basamağı ne olması lazım? Çift olması lazım. Bu mantıkta iki tane özelliği de birleştirmeniz gerekiyor. Birden fazla kuralı karşılaştırma. Diyor ki hem iki hem üç. Defalarca bahsettiğimiz soru kalıbı aslında burada karşımıza yine çıkıyor. O zaman birler basamağı ne olması lazım? Öncelikle ikinin katı olması lazım. Ama yirmi beş birler basamağı ikinin katı olmadığı için direkt eliyoruz. Ama diğerleri direkt sağlar diyemiyoruz. Bakın neye bakmam lazım ekstradan? üçe bölünüyor mu diye bakmam lazım. E, rakamlarını topladım üç. üçe bölünür mü? Evet. O zaman on iki sağladı. on sekiz rakamlarını topladım dokuz. O zaman on sekiz de sağladı. otuz rakamlarını topladım üç. Bu da sağladı. Bölünebilme sırasıyla iki, üç, dört, beş ve altıya bölün, bölünebildiklerine göre sırala diyor. Yani bu tarzda da sıralanıp sıralanmadığına göre bakmamızı istemiş. Yani doğru yanlış olarak. yüz yirmi ikiye bölünür mü? Evet. yüz yirmiyi yazalım. ikiye bölündü. Ee, şuraya da iki yazalım. Bir tablo oluşturmuş olalım. üç, dört, beş ve altı. Direkt tablomuzu oluşturalım. Bu kalıp soru da böyle. üçe bölünür mü? Rakamlarını topladım. üçün katı olur. dörde bölünür mü? Son iki basamağa baktım. yirmi, dördün katı. beşe bölünür mü? Son basamak sıfır. beşe de bölünür. altı. Hem iki hem üçe tik attığımız için altıya da direkt gelip tik atıyoruz. yüz otuz iki. ikiye bölünür mü? Birler basamağı iki. üçe bölünür mü? Rakamları toplama altı. dörde bölünür mü? otuz iki. dördün katıdır. beşe bölünür mü? Birler basamağı sıfır veya beş değildir. O yüzden çarpı attık. altıya bölünür mü? altı. Hem iki hem üç olduğu için altı da olur. Direkt yapıyoruz. yüz kırk. ikiye bölünür, birler basamağı sıfır. üçe bölünür mü? Rakamlarını topladım. beş yapar. üçe bölünmez. dörde bölünür mü? Son iki basamağı kırk. dörde bölünür. beşe bölünür mü? Son basamağı sıfır olduğu için beşe de bölünür. altıya bölünür mü? üçe bölünmediği için altıya da bölünmez. Direkt söyleyebiliyoruz. Son sorumuzda yüz elli.
yüz elli ikiye bölünür mü? Bölünür. Tik attık. üçe bölünür mü? Rakamlarını topladık. altı yaptı. Tik attık. dörde bölünür mü? E, son iki basamağına bakıyoruz. elli, elli ikiye bölersek yirmi beş, bir daha ikiye bölersek e, bölünmez. O yüzden ne yapıyorum? Çarpı atıyorum. beş birler basamağı sıfır olduğu için, altı, iki ve üçe tam bölündüğü için ne yaparız? Tablomuzu tamamlamış oluruz. Doğru yanlış sorusu. kırk sekiz. bir, kırk sekiz dörde tam bölündüğü için buna direkt doğruyu işaretleriz. E, ikiye bölünmesi için birler basamağı beş olduğu zaman direkt yanlış olarak söyleriz. Toplam veya fark soruları. Rakamları toplamı dokuza bölünebilen sayıları bul diyor. Bakın burada ekstra bir şey var. Rakamları toplamı dokuza bölünebilen sayılar dokuzun katı olan sayılardır aslında. O yüzden biz burada bu iki soru, iki kalıbı aynı anda da kullanabiliriz bu tarz sorularda. E, rakamları topladığımız zaman burası ne yapar? E, on sekiz yapar. Bu sayıyı işaretledim. Rakamları topladığımız zaman beş, sekiz, altı daha ne yapar? on dört yapar. Bunu ne yaptık? Sildik. dokuz, dokuz, on sekiz yaptı. Bunu da ne yaptık? dokuza bölündüğü için bununla bu ikisi ikisini işaretledik ama on dört bölünmedi. Mantık soruları. Bir sayı hem beş hem de ona bölünüyorsa son basamağı nedir? E zaten biz ona bölünüyorsa ne demiştik? iki ve beşe bölünmesi gerekiyor demiştik. E zaten ekstradan beşi burada söylememize gerek yok. Çünkü burada onun içerisinde beş var. O zaman ne diyeceğiz? ona bölünebilme kuralını yazmamız yeterli olur. O da nedir? Birler son basamağı sıfır olması gerekir. Bir sayı hem üç hem de dörde bölünüyorsa on ikiye de bölünür mü? Ne demiştik? Bu ikisi eğer birbirinin içerisinde sayı barındırmıyorsa, kural barındırmıyorsa bu da sağlar demiştik. Bölünür diyoruz. Problemlerle gerçek hayat soru tarzları var. Bir otobüs yüz otuz iki kişi vardır. Bu sayıyı altışar kişilik gruplara bölersek kaç grup oluşur? Öncelikle bu altıya bölünür mü diye bakmamız lazım. Birler basamağı ikinin katı mı? Evet. üçün katı mı nedir? E, topladığım zaman e, altı yapar. Yani üçün de katı. O zaman altıya tam bölünür. E, o yüzden bunu direkt bölüp yirmi iki diyebiliriz. Markette dört yüz elli, dört yüz elli elma alı-, alındı. Beşerli paketler yapılacak. Kaç, kaç paket olur? E bakıyorum birler basamağına sıfır. beşe tam bölünür mü? Bölünür. O zaman direkt bölüyorum. Ne yapar? doksan yapar. Evet, bu hafta bölünebilme kurallarını e, işledik. E, sizce en kolay kural hangisiydi? Yorumlara yazınız. Gelecek haftada yeni konuyla Bu hafta neler öğrendik serimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.